Mahir'in ölümle burun buruna gelmesi tüm aileyi yasa boğdu. Özellikle de Mehmet'in yaşadığı travmaları tetikleyerek aileyi zorlu bir sürece soktu. Mahir bu olayla bayağı sarsılırken, Selim'in hiç boş durmadığını gördük. Canfeza'yı yeniden ayağına getirmeyi başaran Selim, belki de kendi oyununu oynamaya başladı bile. Fakat işin arkasında bir de Kürşat Kilimci var. Kürşat, 20 yıldır içinde taşıdığı günahların bedelini ödeme peşinde ve bu uğurda kendince büyük bir plan kuruyor. Bu planın içine hiç beklenmedik birini de dahil edecek gibi duruyor. Gelecek bölümde Mahir'in bu travmayı atlatmaya çalışırken daha önce görülmemiş bir yüzünü görebiliriz. Kürşat ise planını uygulamaya koyarken sürpriz bir ismi ortaya çıkarabilir. Aileyi yeniden karmaşaya sokacak olaylar ufukta. Mehmet'in içsel çatışmalarıyla birlikte Canfeza'nın da Mahir'in yanındaki pozisyonu değişebilir ve bu, Selim'in de planlarında kaymalara neden olabilir. Şimdi sırlar yavaş yavaş açığa çıktıkça, aile için herkes kendi oyununu oynar tarzında bir savaş başlıyor diyebiliriz.